Hocaefendi üslup açısından hikmet nedir? Bunu beyan etmeden önce hikmet, hakim esması ne ifade ediyor bizim için genel manasıyla onu tanımlıyor ve muhteşem cümleler kuruyor. Şöyle cevap veriyor hocaefendi. Hekim, bu kelime de hikmetten türemiş biliyorsunuz. Hekim, hakim ve hakim. Hepsi aynı kökten türüyor. Hekim, hakim ve hakim. Ve bir tane daha kelimemiz var, hüküm. Bu da aynı kelimeden türüyor, hüküm. Bu kelimelerle aynı kökten gelen ve mana ve muhteva açısından bunların hepsiyle bir yönüyle alakası bulunan hikmetin bildiğiniz üzere bugüne kadar pek çok tarifi yapılmıştır. Bazıları onu eşyanın ledünniyatına, yani eşyanın, varlıkların iç yüzüne, buna maverayı tabiat de diyebilirsiniz. Tabiatın perde arkasına, öteler ötesine bir vukufiyet olarak da tanımlayabilirsiniz. Bazıları böyle tanımlıyorlar biliyorsunuz. Çok, çok başat bir tanımdır, çok çözücü bir tanımdır bu. Eşyanın ledünniyatına, iç yüzüne, maverayı tabiate vukufiyet, metafizik, metapsişik hadiselere ıttıla, bunları da hikmet bağlamında ele alabiliyoruz. Metafizik hadiselere ıttıla kazandığınızda hikmete açılmış oluyorsunuz. Ya da metapsişik hadiselere ıttıla, zihnin ötesine geçerek farklı derinliklere açılma. Bu da hikmete bakan bir tanım. Zihnin ötesine geçerek farklı derinliklere açılma. Böyle görmüşlerdir. Bazıları da, bakın şu tanımın güzelliğine bakın, bazıları da yapılacak bir işin vicdanın dört temel rüknü olan his, şuur, irade ve latife-i Rabbaniye tarafından yadırganmayacak ölçüde ortaya konmasına hikmet demişlerdir. Çok güzel bir tanım. Bazıları da buna hikmet demişlerdir. Biliyorsunuz vicdanın dört temel rüknü var. Yani vicdanı oluşturan dört temel bileşen var. Bunlar değerli dostlarım his, hislerimiz, şuur, irademiz ve kalbin batıni yüzü olarak tanımladığımız latife-i Rabbaniye. Bakın dört temel rükün, vicdan rüknü, his, şuur, irade, latife-i Rabbaniye.
Hikmet neymiş? Vicdanın bu dört temel rüknü tarafından yaptığımız işlerin yadırganmaması demekmiş. O şekilde yapılabilmesi demekmiş. Vicdanın yaptığımız işleri, vicdanın rükünlerinin yaptığımız işleri yadırgamayacak şekilde o işin ortaya konulmasına hikmet diyormuş bazıları. Bakın hikmetin çıtası birden ne kadar yükseldi. Bazıları da kendi değerlerinden taviz vermeden muhatabın hissiyatını nazarı itibara alıp bir manada onun hissiyatını okşayacak bir uslupla inandığı değerleri başkalarına duyurma ve hayırhahlıkta bulunmaya hikmet demişler. İşte bugün bu veçesiyle hikmeti ele alıyoruz. Neye hikmet demişler bazıları? İnandığımız değerleri taviz vermeden, ama biz taviz vermeyeceğiz ama taviz vermezken muhatabımızın hissiyatını da nazarı itibara alacağız ve o manada onun hissiyatını da okşayacak bir üslup ortaya çıkaracağız. Ne muhteşem bir hikmet tanımı ya da hikmet mertebesi. Bunların hepsi hikmete bakan tanımlar, hepsi hikmeti katman katman açan tanımlar. Onlardan bir tanesi bakın bu, hakikatten taviz vermeyeceğiz hem kendi değerlerimizden taviz vermeyeceğiz, hem de muhatabımızın hissiyatını nazara itibara alacağız ve o hissiyatı okşayacak bir üslupla inandığımız değerleri başkalarına duyurmaya çalışacağız. Dolayısıyla başkalarına hayırhahlıkta bulunmuş olacağız. İşte bazıları da bu şekilde ele almışlar. Değerli dostlarım, hikmeti. Güzel bir dille dua edelim. Yumuşak bir dille dua edelim, hikmetle dua edelim. Evet, susması tefekkür. Çok teşekkür ediyorum sevgili Fatma. Evet, niye aklıma gelmedi? Fatma beni tamamlasın diye. Cümlenin yarısını ben söyleyeyim, yarısını da Fatma söylesin, Fatma nur olsun diye. Cenab-ı Hak unutturuyor. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem müminin susuşu tefekkür, konuşması hikmettir diye buyuruyor. Evet, Allah bizi üslup kahramanı olmayı nasip etsin. Amin. Ne güzel bir dua sevgili İclal. Sevgili Feride'nin duası, Aysun'un, evet, Allah razı olsun. Allah sizlerden de razı olsun. Kelama ilişkin dualarınızı bekliyorum sizden. Ne olsun değerli dostlarım, biz uslubumuzu Usulü feda etmeden kurmayı başarabilelim. Bu bizim duamız olsun. Hep usule riayet ederek, yani dinin temel disiplinlerini örselemeden, dinin temel disiplinlerine zarar vermeden, dinin temel disiplinlerini başkalarının nezdinde bakıra, kömüre dönüştürmeden bir dil kurmayı ve yumuşak uslubu fıtratımıza, irademizle mal edebilmeyi Cenab-ı Hak bize nasip etsin. Uslubumuz hep nezaketle kurulan ama hikmetle kurulan bir uslub olsun. Hep Leyli sözü söyleyelim demiş Fatma Nur. Hep Leyli sözü olsun. Ne diyordu Fuzuli? Ya Leyli sözü söyle ya sus diyordu Mecnun. Ya Leyli sözü söyle ya sus. Hep kelamlarımız, Allah bizi malayaniyattan da muhafaza buyursun, fuzuliyattan da muhafaza buyursun ve hep sözümüz ne olsun? Hep sohbeti canan olsun. Ya Leyli sözü söyleyelim ya susalım. Sözü döndürelim, dolaştıralım, sohbeti canana getirelim. Gönülleri en nadide hitap çiçekleri ile fethetmeyi Rabbimiz bize nasip etsin. Amin. Sevgili Ahmet kardeşimin duası, nezaket ve nezahet insanı eylesin Rabbimiz bizi. Amin. Hal insanı olmakla başlıyor demiş Elif. Evet, tam oradan başlıyor. Susmamız gereken yerde susmayı öğretsin Rabbimiz bize. Çocuklara diyorum konuşmayı öğretiyoruz ama susmayı bir türlü <laughs> öğretemiyoruz. Allah bize de susmayı öğretsin, susmayı bilenlerden eylesin. Uslubumuz kavli leyyin olsun. Uslubumuz kavli leyyin olsun. Söz israfından Cenab-ı Hak bizi korusun. Çok güzel dualar bunlar. Efendim, susmayı en güzel şekilde öğrenmeyi Cenab-ı Hak bize nasip etsin demiş Mina. Devam edin değerli dostlarım. Allah bizi huşunetten korusun, nezaketsizlikten korusun, lafın önünü sonunu bilememekten korusun, çok konuşmaktan korusun, anlamayacak insanlara, anlamayacakları bir dille konuşmaktan korusun. Her doğruyu her yerde söyleme afetinden Cenab-ı Hak bizi korusun. Hep hikmetle, ortamı kollayarak, zamanı ve zemini kollayarak, muhatap olduğumuz insanların kültürel seviyelerine ne dikkat ederek, onların toplumsal seviyelerine, eğitim seviyelerine riayet ederek, insana saygıyla, muhatabımızın konumuna riayet ederek, konumuna saygı göstererek ona hitap edebilmeyi Allah bize nasip etsin.
Evet, Allah emanet olarak verdiği bütün haklara riayet edebilmeyi bize nasip etsin demiş Emre kardeş. Amin, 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 amin. Kalp kırmaktan, ne güzel bir dua bakın. Allah bizi kalp kırmaktan, gönül kırmaktan muhafaza buyursun. Dilin en büyük afetlerinden bir tanesi bu. Dilin en büyük afetlerinden bir tanesi bu. Kalp kırmak, gönül kırmak. Allah şu ağzımızdan çıkan kelimelere vize sorabilmeyi, gönül kıracak hiçbir kelimeyi kullanmamayı bize nasip etsin. Yumuşatsın, yumuşatsın, nezaketle yoğursun kelimelerimizi. İnsanlar ne zaman o hakikate duyabilir hale gelmişlerse o zaman vakti merhununu kollayarak ve bu konuda da zamanın çıldırtıcılığına karşı sabra riayet ederek konuşabilmeyi Cenab-ı Hak bize nasip etsin. Susuşumuz tefekkür, konuşmamız hikmet olsun. Hakim esmasıyla Cenab-ı Hak bizi şereflendirsin o esmanın tecellisiyle ve ismi Hakim bizim galip isimlerimizden bir tanesi olsun. Ahir zamanda madem ki her şey ilme ve beyana bakacak, Allah dilimizin bağlarını çözsün. Hazreti Musa'nın dilinin bağını çözdüğü gibi bizi hakikatin dellalı zişanı, şanlı dellalları haline getirsin ve sözlerimizi de müessir kılsın muhataplarımızın nezdinde. Kalplerimize yumuşaklık ihsan eylesin Cenab-ı Hak. Evet, değerli dostlarım, madem ki ilim ve beyana bakıyor, ahir zamanda her şey, Allah bizi ilimle de mücehhez kılsın, konuşmalarımızı herkes için istifadeli hale getirsin. Rabbimiz bizi dilin afetlerinden, dilin nikmet haline getirmekten muhafaza buyursun. Dille tahrip etmekten, örselemekten bizi muhafaza buyursun Rabbimiz. Evet değerli dostlarım, hakkınızı helal edesiniz. Bugünkü nasibimiz de buydu. Hepinize çok teşekkür ediyorum derse iştirak ettiğiniz için. Hasreten gençleri beni çok yüreklendirdikleri için <laughs> tebrik etmek istiyorum. Hatta arkadaşlar da söylemeye başladılar, gençler böyle bir akım başlatmışlar Emine ablanın derslerinde diye. Beni yüreklendirdiğiniz için teşekkür ediyorum. Nezaketiniz, zarafetiniz, inceliğiniz için size hasreten teşekkür ediyorum. Sadece bana değil, zannediyorum bu derse iştirak eden bütün kardeşlerime de ümit verdiğiniz için, genç nesillere dair ümit verdiğiniz için. Hakkınızı helal edesiniz, kalplerinize kalple, çiçeklerinize çiçekle mukabele ediyorum. Çarşamba günü Mesnevi Nuriye dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli dostlarım benim.